Kahretsin! Çabuk herkes silah başına! Sonuna kadar direneceğiz!
Tamam.
Herkes yerlerine geçsin, siper alın.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Abi galiba karşıdaki gemiyi basıyorlar.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Hiçbir yere kaçamazsınız. Tekrar ediyorum. Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Hiçbir yere kaçamazsınız. Boşuna direnmeyin. Tekrar ediyorum. Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Abi ben de anlamadım.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Oğlum bunlar bizim gemiye geliyor.
Ne yapacağız abi?
Dur! Dur! Kalın olduğunuz yerde. Kaldır! Kaldır ellerini! Kaldır! Atın silahlarınızı. At! Bırak! Kaldır ellerini. Kaldır!
Çıkarın bereleri, açın yüzünüzü.
Aç! Aç! Ne istiyorsunuz lan bizden? Niye geldiniz buraya?
Saklamak için.
Abi sakın almayalım bunları gemiye. Hemen def edelim başımızdan. Baksana şuradaki polis cesetlerine. Bizi de bulaştıracaklar bunlar olaya.
Defolun gidin lan buradan. Elinizdeki kanı bizim üstümüze başımıza bulaştırmayın.
Ya hocam, Allah rızası için bir izin verin. Saklanalım sizin gemiye.
Polisler gelip gitsinler sonra gideceğiz. Söz. Vallahi.
Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz kardeşim. Bugün bize, yarın size.
Ulan biz nereden aynı yolun yolcusu oluyoruz sizinle? Defolun gidin buradan.
Elinizdekilere bakılırsa sizin de bizden pek geri kalır bir yanınız yok vallahi. Sizin de bir karanlığınız var kesin. İçeride ne tür bir yük taşıyorsunuz acaba?
Hocam bize kaçak benzinden falan da aldılar. Sizde ne var? Kaçak rakı mı ne?
Kaptan, bence indirelim bunları kazan dairesine, sıkalım kafalarını. Başımızı büyük belaya sokacaklar. Abi zaten yükümüzün durumunu biliyorsun.
Ha? Bak geliyorlar işte hocam ya.
Oh be, nihayet geliyorlar. Sırtım dondu burada betonda yatmaktan ha.
Lan Boncuk, kıpraşmasana lan. Sen ölüsün, herifler anlayacak şimdi.
Şşt! Sessiz olun.
Ne yapacağız şimdi?
Abi.
Kaçmaya kalkarsak polisler bizi bu gemiden inerken görürlerse bizim sizinle birlikte olduğumuzu düşünecekler.
Doğru söylüyor. O zaman tam yandınız işte. Ya bak hocam, şu andan itibaren biz dibe gidersek siz de bizimle gideceksiniz. Anlamıyor musun ya?
Hadi abicim izin verin saklanalım şuraya. Koca gemi. Elinizdeki silahları sakladığınız yere girelim. Bizim için fark etmez. Sığışırız.
Alın bunları. Alın.
Tamam abi.
Kazanların arkasındaki gizli bölüme saklayın.
Yürü. Yürü be yürü.
Başlarına da silahlı adam dikin. Bütün silahları da zulalayın. Hadi.
Hadi hadi.
Engin. Söyle şu ambulansa da gelsinler artık hadi. Vallahi dondum ya. Şş, bana bak. Çocuğum olmayacak lan.
Ambulans!
Ambulans!
Gidelim hadi.
Gir lan içeri.
Geç. Geç.
Sesinizi çıkartmayın. Sıkarım kafanıza.
Duydunuz. Akıllı olun.
Sizin de var efendim.
Alo. Polisler tersaneyi bastılar. Yok yok. Merak etme. Bizi basmaya gelmemişler. Başka bir gemide kaçak benzin varmış. Onları bastılar. <laughs>
Neyse, en azından içerideyiz. Açabileceğim mi Ali?
Halledeceğim abi. Uzat.
Nedir durum? Bizimkiler girebilmişler mi içeri?
Evet.
Süper.
Hocam, muhabbeti kessek de şu ambulansları bir daha bir anons etsek. Yani böyle inceden bir donma hissi gelmeye başladı.
Hadi. Siz burada kalın.
Rahat ol. Emanet çok gizli bir yerde. Hı hı. Rahat ol, rahat ol. Gemiyi söküp monte etmeye başlasalar bile bulamazlar. <laughs> Anladım. Tamam. Tamam.
Kafayı vurdum.
Sizce yuttular mı numarayı?
Yutmasalardı Ali de Yavuz da çoktan ölmüş olurlardı. İkisi de hala hayatta olduğuna göre plan işliyor demektir. Allah ikisinin de yardımcısı olsun.
Üst katta.
Aman hocam. Oraya girmeyelim. Tehlikeli madde var, yanarız.
Çatışmadan sonra bu gemiye kaçan kimseyi gördünüz mü?
Yok memur bey, kimseyi görmedik. Biz zaten aşağıda çalışıyorduk. Silah sesini duyunca yukarı çıktık.
Biz yine de aşağılara bir bakalım.
Tabii buyurun. Buyurun.
Yavuz ve Ali içerideler müdürüm. Teröristler yemi yutmuşa benziyorlar. Biz de şu anda ambulansla tersaneden çıkıyoruz.
Anlaşıldı. Siz tersaneye yakın bir noktada beklemede kalın. İşler ters giderse hemen müdahale edersiniz.
Başüstüne müdürüm.
Ne oluyor lan? Nerede lan bunlar?